Evet arkadaşlar, epigenetik bir kedi yakaladım. Biraz ben yavaşlayınca o da yavaşladı. Bu yöne doğru bakıyor. Bak tam ortada şu an. Küçük ağaçla duvar arasında. Ben o yüzden yavaş yavaş yaklaşayım, kaçmasın. Epigenetik bir pisi. Epigenetik pislik yapalım bunu da ya. Pislik sonuçta kedi demek Anadolu dilinde, bilmeyen bilsin. Pislik. Bir de şu havada uçan bitkilere pislik diyorlar. Böyle üflüyorsun ya, dağılıyor falan. Papatya tarzı bir şey. Pis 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 pis. Bak pis pisi deyince dönüyor. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Bak arkada bir kedi daha vardı. O sapsarıydı. Ginger kedi köşede ağaçlara doğru çıktı. Burası kedi mekanı demek ki. Bak bu da tırmanacak. Tırmanış anı bile ilginç bakın arkadaşlar. Epigenetik epigenetik kedinin tırmanışları. Wow, çok güzel. Ama artık onu göremeyecek miyiz ya? İşin heyecanlı kısmı orada. Piş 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 piş. Kedi ayıp ettin ya. Görüntüden uzaklaştın. Bak orada daha kendi özgüveni var. Bak gördün mü hayvan ne kadar akıllı. Artık kendini güvende hissetti ya, kaçmıyor. Bakışlara bak, göz ifadesine. Bu da neyin nesi falan diyor. Bak bak çok garip bakıyor. Bu bahçe harbiden büyükmüş ya. Bahçeli evler tanımına ilk kez uyuyor burası. Bakın bahçeli evler. Parkın ardında büyük bir bahçe var ama sağ tarafta binalar var. Piş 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 piş. Pislik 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 pislik. Neyse, epigenetik kedinin macerası burada bitti arkadaşlar. Thanks for watching. Bye.